Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 2. sınıf öğrencisi Gülistan Doku'dan 5 Ocak 2020'den bu yana haber alınamıyor. Diyarbakır'da yaşayan ailesi Gülistan'ın kaybolduğu gün Dersim'e gelip güvenlik güçlerine ihbarda bulundu. Ailenin ihbarıyla arama çalışması başlatıldı. Araştırmalar sonunda Gülistan Doku'nun cep telefonunun en son Uzunçayır Baraj Gölü üzerindeki Sarı Saltuk Viyadüğü'nde sinyal verdiği belirlendi. Viyadük üzerinden geçen bir aracın kamerasına da yansıyan Doku'nun son görüldüğü bölgede günlerce sürdürülen aramalara rağmen genç kadının izine rastlanamadı. Ailesi Gülistan'ın kaybolmadan bir gün önce tartıştığı eski erkek arkadaşı Zaynal Abakarov'dan şiddet gördüğünü öne sürdü. Güvenlik kamerası görüntülerinde de Gülistan'ın Abakarov'un çalıştığı kafeye gittiği ve Abakarov'la tartıştığı görüldü. Doku ailesinin avukatı Abakarov'un şüpheli olarak tutuklanması için 17 Haziran 2020'de Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Yapılan incelemede Abakarov'un 26 Şubat'ta bir arkadaşına telefonla bir gün sonra el konulacağına dair mesaj attığı ortaya çıktı. Abakarov'un Asayiş Şube'de görevli üvey babası Engin Yücer üzerinden soruşturma dosyasına erişimi olduğu anlaşıldı. Gülistan Doku'nun kaybolduğu günden itibaren delilleri kararttığı ve Abakarov'la işbirliği yaptığı iddialarının odağındaki Engin Yücer 11 ay sonra açığa alındı. 21 Ocak 2021'de ise soruşturma bilgilerini ifşa ettiği gerekçesiyle meslekten ihraç edildi. Yücer'e Gülistan Doku'ya ait kişisel bilgileri sanal medyada yaydığı gerekçesiyle 20 Ocak 2022'de 2,5 yıl hapis cezası verildi. Gülistan Doku'nun zorla bindirilmeye çalıştığı otomobilin Engin Yücer'e ait olduğu da belirlendi. Otomobilin soruşturmanın başlatıldığı gün il dışına çıkarıldığı ortaya çıktı. Sanık Abakarov 17 Mart 2022 günü Antalya'da yaşadığı evde gözaltına alındı. Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlamasıyla hakkında tutuklama talep edilen Abakarov, yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Doku ailesi aradan geçen yıllarda kızlarının akıbeti konusunda oturma eylemleri düzenledi. Siyasi parti temsilcileri ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Binlerce kadın Gülistan için sokağa çıktı. Milletvekilleri mecliste soru önergeleri verdi. Gülistan'ın kaybolmasının üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen Gülistan Doku nerede sorusu hala cevaplanabilmiş değil.